Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için üç dört beş yayınlarından iki güzel polinom sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ilk olarak bir px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalanı nasıl buluyoruz ondan bahsedeceğim. Şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle px polinomunu x eksi a'ya bölelim. Hemen şöyle x eksi a'ya böldüm. Bir tane bölümüm olacak, bunu bilmiyorum, bx. Bir tane de kalanım olacak. Buna da arkadaşlar kx diyelim. Şimdi ben px polinomu nasıl oluştururum? Px eşittir x eksi a çarpımında bx artı kx şeklinde oluştururum. Yani buradan şunu anlıyorum arkadaşlar. Eğer px polinomu x eksi a'ya tam bölünüyorsa kalan sıfır olacaktır. O zaman şöyle diyeceğim. X gördüğüm yere ben a yazdığım zaman arkadaşlar bakın şöyle. X gördüğüm yere a yazdığım zaman kalan da sıfır olacaksa, yani x eksi a'ya tam bölündüğü için bunu söylüyorum tabi. Kalan da sıfır olacaksa x gördüğüm yere a yazdığım zaman P A arkadaşlar direkt neye eşit olacaktır? sıfır eşit olacaktır. Çünkü buradaki x gördüğüm yere a yazdığım zaman burası komple sıfır olacak. Px polinomu x eksi a'ya tam bölünüyorsa kalan da sıfır olacağı için o zaman P A eşittir direkt sıfıra eşit olmuş olacaktır. Eğer arkadaşlar kalan sıfıra eşit değilse yine x gördüğüm yere ben a yazdığım zaman o zaman P A direkt K A'ya eşit olacağından, yani ben kalanı bulmak için P A'yı bulsam yeterli olacaktır. Şimdi bu kural önemli bir kural arkadaşlar. Bir ikincisi de tek polinom çift polinomdan bahsedeceğim. Aslında tek fonksiyon çift fonksiyondan bahsedeceğim. Arkadaşlar fonksiyonlarda da geçerli, polinomlarda da geçerlidir bu. Şöyle düşünün şimdi. P eksi x eşittir. Eğer px oluyorsa benim px polinomum çift fonksiyondur, çift polinomdur diyebiliriz. Eğer arkadaşlar p eksi x eksi px oluyorsa, elim direkt fonksiyona gidiyor. Eksi px oluyorsa o zaman da bu polinom tek polinomdur. Tek ve çift polinomların özellikleri şudur arkadaşlar. Çift polinomlarda değişkenlerin derecesi daima çifttir. Tek polinomda ise arkadaşlar değişkenlerin derecesi daima tektir. Yani şöyle bir tek polinom örneği vereyim arkadaşlar size o zaman. Px eşittir x üzeri beş artı x küp artı x polinom. Bakın tek bir polinomdur. Çünkü değişkenlerin kuvvetleri daima tek arkadaşlar. Çift polinom içinde bir örnek verecek olursam px eşittir. İşte ne diyebiliriz buna? X üzeri dört artı x kare eksi arkadaşlar üç diyebiliriz. Çünkü bu sabitin yanında x üzeri sıfır var. Değişkenlerin kuvvetleri daima çift olmuş oldu. Şimdi bu kuralları bilmem arkadaşlar bu soruları çözmem için yeterli olacak. Hemen şöyle ayırdıktan sonra ilk soruma başlıyorum. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir px denklemi veriliyor. Her a gerçel sayısı için px polinomu x eksi a ile bölümünden kalanla x artı a ile bölümünden kalanın toplamı sıfır polinomudur.
P dört eşittir sıfır olduğuna göre P bir kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar x eksi a ile bölümünden kalanı bulmak için öncelikle x eksi a'yı sıfıra eşitleyip x gördüğüm yere a yazacağım. Yani kalan P A olmuş oldu. Artı diyorum. X gördüğüm yere bu sefer de x artı a'yı sıfıra eşitlersem arkadaşlar x gördüğüm yere eksi a yazacağım. Yani p eksi a olmuş oldu. Bu ikisinin toplamı sıfıra eşitmiş. Şuradaki P A eşitliğin sağ tarafına atarsam P eksi a eşittir eksi P A olacaktır. Yani buradan şunu anlıyorum. Benim bu polinomum arkadaşlar tek polinommuş ve polinomum üçüncü dereceden olduğu için üçüncü dereceden bir tek polinom yazmak istiyorum size. Hemen yazalım. Baş katsayısı da bir olacak, ona dikkat edin arkadaşlar. X küp artı ax şeklinde yazmış oldum. Hatta arkadaşlar buradaki a ile buradaki a karışmasın. Bunu ne yapalım? M yapalım. Yani x küp artı mx dedik. Şimdi buradaki m'yi nasıl bulacağım? P dördün sıfır eşit olduğunu söylemiş. X gördüğüm yere dört yazarsam P dört eşittir dördün üçüncü kuvveti artı dört m oldu. O da eşittir sıfır olacak. Hemen dördün üçüncü kuvveti yani altmış dört eşitliğin sağ tarafına atarsam dört m eşittir eksi altmış dörtten m buradan ne gelecektir? Eksi on altı gelecektir diyebiliriz. Şimdi Px polinomunu buldum. Px eşittir x küp eksi on altı x oldu. Benden P bir istemişti. P bir eşittir bir eksi on altıdan eksi on beş gelmiş olur diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyorum ikinci soruya. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden Px polinomu için P bir eşittir on, P iki eşittir yirmi, P üç eşittir otuz olduğuna göre P dört kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu soru birazcık görme sorusudur. Görme meselesi var burada yani. Şimdi arkadaşlar ben x gördüğüm yere bir yazdığım zaman sonuç onu verecek. iki yazdığım zaman yirmiyi verecek. üç yazdığım zaman otuz verecek. Ve arkadaşlar baş katsayısı bir, derecesi de üç olacak. O zaman polinomu şöyle oluşturabilirim bakın. Px eşittir baş katsayısı bir olacak. Onu yazmıyorum. X eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç şeklinde yazdım. Eğer arkadaşlar burası on, yirmi, otuz değil de sıfır olsaydı üçü de o zaman bir, iki ve üç benim köklerim olacaktı ve Px polinomu buna eşit olmuş olacaktı. Ama x gördüğüm yere bir yazdığım zaman sonuç on gelecekmiş. iki yazdığım zaman sonuç yirmi gelecekmiş. üç yazdığım zaman sonuç otuz gelecekmiş. O yüzden arkadaşlar şuraya bir de artı on x eklersem eğer, bakın gerçekten x gördüğünüz yere bir yazdığınız zaman şurası komple sıfır olacağından sonucum ne gelecektir arkadaşlar? on gelecektir. X gördüğüm yere iki yazdığım zaman şurası komple sıfır olacağından P ikide yirmi gelecek. X gördüğüm yere üç yazdığım zaman buraya da üç yazınca arkadaşlar burası komple sıfır olacağından P üçte otuz gelmiş oldu. Buradan arkadaşlar Px polinomunu bulmuş oldum. Şimdi P dördü bulacağım o zaman. P dört eşittir dört eksi bir çarpımında dört eksi iki çarpımında dört eksi üç artı arkadaşlar on çarpı dört oldu. Burayı düzenlersem üç çarpı iki çarpı bir artı kırk elde etmiş olduk. Sonuç olarak da arkadaşlar ne gelmiş oldu? kırk altı gelmiş oldu diyebiliriz. Hoş sorulardı. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.